Biyokimyasal analiz yöntemleri, biyokimya alanında kullanılan laboratuvar teknikleridir. Bu yöntemler, biyokimyasal bileşiklerin analiz edilmesi, ölçülmesi, karakterize edilmesi ve nicelendirilmesi için kullanılır. İşte yaygın olarak kullanılan bazı biyokimyasal analiz yöntemleri. Birinci spektrofotometri, ışığın absorbe edilme veya geçirgenlik özelliklerini kullanarak maddelerin konsantrasyonlarını belirlemek için kullanılan bir yöntemdir. U V, V I S ve I R spektrofotometri bu kategoridedir. İkinci elektroforez, yüklü moleküllerin elektrik alanında hareket etmelerine dayanan bir ayrıştırma yöntemidir. D N A, R N A, proteinler gibi biyomoleküllerin ayrılması ve karakterizasyonunda sıklıkla kullanılır. Üçüncü kromatografi, bileşiklerin ayrılması ve analizi için kullanılan bir tekniktir. Örneğin, gaz kromatografisi, G C gaz fazında analiz yaparken, sıvı kromatografisi, H P L C sıvı fazında analiz yapar. Bu yöntemler, çeşitli biyokimyasal bileşiklerin ayrıştırılması ve tanımlanması için kullanılır. Dördüncü immünolojik yöntemler, antikorların özgünlüğünü kullanarak belirli molekülleri tespit etmek için kullanılan yöntemlerdir. ELISA, Enzyme-Linked Immunosorbent Assay, Western blotting ve immünohistokimya gibi yöntemler bu kategoriye girer. Beşinci kütle spektromisi, moleküler kütlelerin belirlenmesi ve kimyasal bileşiklerin tanımlanması için kullanılan bir tekniktir. Bu yöntem, örneğin proteinlerin tanımlanması, metabolom analizi ve peptit, protein dizileme gibi birçok alanda kullanılır. Altıncı fosforilasyon analizi, proteinlerin fosforilasyon durumlarının belirlenmesi için kullanılan yöntemlerdir. Bu yöntemler, örneğin fosforilasyon sitelerinin belirlenmesi veya kinaz aktivitelerinin ölçülmesi gibi alanlarda kullanılır. Yedinci D N A sekanslama, D N A'nın dizilimini belirlemek için kullanılan bir yöntemdir. Genetik araştırmalarda, genomik analizlerde ve diagnostik çalışmalarda yaygın olarak kullanılır. Bu sadece birkaç örnektir ve biyokimyasal analiz yöntemleri oldukça geniştir. Her bir yöntem, belirli bir amaç doğrultusunda kullanılır ve araştırma veya tanısal çalışmalarda önemli bilgiler sağlar.